Hanımlar beyler, yeryüzünü karış karış gezmiş büyük gezgin, kaşif tur rehberi, Afrika savanlarındaki çalı diplerinden Çin'deki beyaz piramitlere, Sibirya steplerinden Güney Afrika'nın ucundaki dağlara kadar her yeri bilen modern zamanlar seyyahı Taner Gezelek. Taner'cim hoş geldin.
Kadir abicim 10 numarasın.
Seviyorum seni Taner.
Sevene can feda, sevmeyene elveda Kadir abi, çeviriyorsun.
Taner'cim neredeydin canım, kayıptın?
Özel bir tur vardı Kadir abicim. Çok uluslu 4 şirketin CEO'larını Bali Adası'na götürdüm. Ekskluzif bir tur yaptık.
Bali Adası'nda ekskluzif ne yaptın ki abi?
Bali Adası'nda Bali koklayıp mercan kayalıklarında cam göz köpek balıklarına güneş kremi sürdük abi. 2 tane CEO'yu komodo ejderi kaptı abi. Onları kurtaramadık maalesef.
Ya Taner'cim ya şimdi bak bu bana tuhaf. Yani Bali Adası'nda Bali koklamak ne abi?
Abicim Bali Adası'nda da yani gül koklayacak halimiz yok Kadir abi haliyle.
Neyse tamam. Başka nereler var abi? Nerelere gidiyoruz bu aralar?
Abi şimdi özel indirimli turlarımız var Kadir abicim. Mesela Avustralya'da kanguru keseleme turlarımız var abi. Oradan da aborjin bölgesine geçip aborjin yerlilerine don ve abiye elbise giydirme aktivitemiz var. Akşam konaklama arazide çadır kurup ateş yakaraktan konaklayacağız. Ertesi gün Brisbane'da 2 metrelik okyanus dalgalarında kamyon şampreliyle sörf yapacağız Kadir abicim.
Yani yine insan gibi bir tur olmayacak öyle mi abi?
Abi hep söylüyorum, ardinal istiyor. Ardinal istiyor turist abi.
Yavrum sizin bir Paris turunuz yok mu ya?
Ya abi Paris'e gidip ne yapacağız Kadir abicim? Yani Notre Dame'a git, Şanzelize'de turla, Saint Germain'de yürü. Heyecan nerede abicim? Action yok yani. Yani artık turist heyecan istiyor Kadir abi. Mesela Hindistan'da Ganj Nehri'nde timsahlara tereyağı sürüp güneşte timsah derisi kızartma turumuz var abi. Çok action'lı bir tur. Bak kişi başı 4550 avro. Buluşma hemen Sabiha Gökçen'de. Tarifeli uçakla Bombay'a iniyoruz. Konaklamayı otelimizde yapıyoruz. Dileyen misafirlerimiz maymun aşramlarında babun maymunlarına makyaj yapma aktivitemize de katılabiliyor. Bak kişi başı 1400 avro abicim.
E timsahlara niye tereyağı sürülüyor?
Abi geçen sene 50 faktör Eda Taşpınar güneş koruması ile Hindistan'da Kral Kobra'yı ağladık. Kobralardan çok tepki geldi. Epey bir misafir soktular bunlar. Bu sene Trabzon Vakfı Kebir'den tereyağı getirdik abi. Organik, hayvanlara da bir zararı yok abicim ya.
E normal bir insana göre bir turunuz yok mu be kardeşim?
Abi Yunan adalarına bir turumuz var. Biliyorsun Yunan adalarına gitmeye meraklı enteresan bir kesim var. Yunanistan'a para kazandırıp sonra da milli bayramlarda Atatürk resmi paylaşan salaklarla alakalı böyle bir turumuz var abi. Afyon'dan İzmir'e kadar.
Nasıl bir tur bu ya?
Şimdi Türk ordusunun Yunan ordusunu kovaladığı güzergahı izleyen bir tur. Bu tura katıldıktan sonra Yunan adalarına gezmeye gitmekten çok vazgeçen oldu abicim.
Peki Amerika turu yok mu?
Atını seven kovboy turumuz var abi. Çok güzel. Teksas'a gidiyoruz. Atını seven kovboyların arasına misafirlerimizi salıyoruz. Kovboylar atlarını severken selfie çekiyoruz abi. Atını sevmeyi bırakıp gelen ziyaretçileri seven kovboylar oluyor. İlginçtir yani. Kovboylara kendilerini sevdirmeye meraklı çok misafirlerimiz var abi.
Allah Allah ya. Bunlar nasıl işler arkadaş? Bunlar nasıl işler ben anlamıyorum ya. Peki kardeşim bunun dışında abicim turizm ne hale gelmiş? Bunlar nasıl turlar böyle ya?
Bir değişik bir şey ortaya koymamız gerekiyor. Herkes fark istiyor Kadir abi. Yani çizim program bile farklı olduğu için sevilmiyor mu abi? Şimdi müşteri şımarık Kadir abicim. Müşteri kendini ilah zannediyor. Eskiden böyle değildi abi. Götürüyorduk Londra'yı, Thames Nehri'nin kenarına koyuyorduk turisti. Öyle bütün gün akan Thames Nehri'ni seyrediyorlardı. Şimdi öyle değil abi. Müşteri fark görmek istiyor ya.
Maalesef. Biz neler çekiyoruz burada farklı olacağız diye bir bilsen.
Mesela bizim panda sevme turlarımız var. Anasını babasını Darülacife'ye gönderip Japonya'ya, Çin'e panda sevmeye giden ruh hastalarının cebindeki paraları çekiyoruz abi. Kişi başı 3250 avro. Çatır çatır ödüyorlar. Madem böyle tuhaf tipler var, o parayı almamız lazım diye düşünüyoruz. Kadir abicim bak sana da bir iş teklifiyle geliyorum abi. Şöyle bir tur düşündük. Kadir Çöpdemir'le Honduras turu.
Oo, hemen gelirim.
Ama dersen ki benim gibi entelektüellere yakışır bir tur yok mu? O da var abi.
O nedir kardeşim?
Kadir Çöpdemir'le Rus edebiyatçılarının izinde. Gogol, Dostoyevski ve Pushkin'in yaşadığı şehirleri geziyoruz. Kiev, Moskova ve Minsk abi.
Yo yo, Honduras turu iyidir. Boş ver edebiyatı. Yaz sıcağında 600 sayfa kitap olmaz mı? Honduras'ta Honduras yani.
Honduras'ta Honduras diyorsun Kadir abi.
Ne diyeyim abi, yaşasın Honduras diyorum tabii.